Dokuzuncu, kendi yaptığıyla seni vurur. Beni aldattın, sorumluluktan kaçma taktiğidir narsistlerin yaptıkları. Sorumluluğu üstlenmek yerine sorumluluktan kaçmak için beni aldattın taktiğini kullanırlar. Kendisi aldatır aldatır, sonra gelir beni aldattın diye saçma bir şey uydurur ve onun üstüne gitmeye çalışır. Hiç kimse mükemmel değildir. Bu yüzden bir kusur ortaya çıkarmak için elinden gelen hileyi kullanır. Ama aldatmak insanın kendisini bildiği, bilmesiyle ilgili bir şeydir. Ve sizin kendinizi yeterince sevmediğinizi düşünür ve buradan sizi manipüle eder ve der ki sen şunu şöyle yaptın, sen bunu böyle yaptın ve beni aldattın. Hayır, sen nasıl oldu da, çünkü ilgiye muhtaç olduğunuzu bildiği için, çünkü kendisi ilgi göstermediği için, sevgi göstermediği için bunu sen yapmışsındır diye kafasından uydurur.